Merhaba kıymetli Kolay Ders izleyicileri. Bugün sizlerle yüze bayrak yerleştirmeden bahsedeceğiz. Burada bir görselimiz var. Arka plan kilidini kaldırıyoruz. Daha sonra bu görseli görüntü bölümünden çoğalt diyoruz ve tamam diyoruz. Birinci görselimizin olduğu yere geliyoruz ve burada yüz bölümünü seçmemiz lazım. Biz bunu kalem aracıyla seçmeye çalışalım. Yüz bölümünün belli noktalarını yani çok da ayrıntıya girmeden e, hızlıca yapmaya çalışıyorum. Aslında daha e, yakın planda daha ayrıntılı yaparsak daha iyi sonuç alırız kesinlikle. Seçtikten sonra Kontrol Alt ve Enter tuşuna basıyorum. Seçim gerçekleşti. Ve burada maske ikonuna tıklıyorum. Burada görselin bir kopyasını aldım. Ve diğer görselimin olduğu alana bıraktım. En altta bir kopyamız dursun. Buna hiç dokunmayalım ve işlemlerimizi yapmaya devam edelim. Evrensel renk kanalına geliyoruz. Siyah beyaz filtremizi açıyoruz ve tamamı tıklıyoruz. Burada katman sıfırdaki maskeye geliyoruz. Siyah beyazdaki maskenin içine bunu bırakıyoruz. Katman maskesi değiştirilsin mi diye bir seçenek sunuyor ve evet diyoruz buna. Siyah beyaz olan gözleri renkli yapmak istiyoruz. Bunun için maskemizin içini siyah boyamamız gerekiyor. Ee, burada maskemiz şu anda beyaz boyamız seçili. Biz bunu klavyede X tuşuna basarak siyah boyaya çeviriyoruz. Ve görselde gözlerin olduğu bölümü boyuyoruz ve renkli hale getiriyoruz. Diğer gözümüz için de bunu yapıyoruz. Gözlerimiz artık renkli oldu. Bayrak görselimizi alıyoruz ve yüz bölümüne doğru yerleştirmeye çalışacağız. Uygun bir şekilde. E, isterseniz opaklığımızı biraz düşürelim. Nereye ne şekilde geldiğini görelim bayrağımızın. Evet, bu şekilde olabilir. Bu şekilde olabilir. Şöyle şöyle bırakalım. Biraz daha büyütelim mi? Biraz daha, çok az daha büyütebiliriz. Yani bu şekilde de olabilir. Karışımları renk yanması olarak değiştiriyorum. Filtreden deformete geliyorum. Dalgaya geliyorum. Ve burada değerlere göz kararı bakıyorum. Bu uygundur.
Hafif bir dalga yapması yeterlidir benim için. Tamam diyorum. En alttaki katmanımızı en üst kısma getiriyoruz ve bırakıyoruz. Daha sonra buraya bir maske uyguluyoruz. Ve bu maskenin içini ters çevir diyoruz ve tamamı tıklıyoruz. Şimdi e, istediğimiz bölgeleri boyayacağız. Fırçamızı alıyoruz. Boyutumuzu ayarlıyoruz. X tuşuna basıyoruz ve beyaz fırçamız oluyor. Ve boyamaya başlıyoruz. X tuşuna basıp şu bölümü seçime dahil etmek istiyorum. Tekrar X tuşuna basıyorum ve şu bölümü çıkarmak istiyorum. Evet. Bu şekilde görselimize Türk bayrağını uyguladık. Şu alt bölümün siyah beyaz olmasını isterseniz buraya bir tekrardan siyah beyaz filtresi ekleyebilirsiniz. Bu bölümün sadece ters çevirebilirsiniz. O bölümü e, fırçayla yine boyayarak klavye X tuşuna basıyorum. Boyutumu arttırıyorum. Bu bölümleri siyah beyaza boyuyorum. Evet, çalışmamız bitti. Ee, bayrak görselini yüz görseline oturtturduk. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.